Atakum Belediyesi ile Samsun Karadeniz Rotary Kulübü işbirliği ile kırsal mahallelerde hayvancılık faaliyetlerini desteklemek amacıyla özel olarak ihtiyaç sahibi yirmi beş kadın belirlenerek elli adet Jersey ırkı inek hibe edildi.
Kanalımız aydınlatıyor değil mi? Sen hayvanları görebiliyorsun.
Bir kadına bir inek verin ve dünyayı değiştirmesini izleyin sloganıyla yola çıkan Jersey ırkı inek dağıtımı projesi kapsamında üreticileri ziyaret eden Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci şunları söyledi.
Bunu biliyorsunuz o seçim öncesinde de çok anlatıyorduk. Böyle yerli tohum, yerli e, büyükbaş hayvan ırkı diye, Jersey ırkı diye. E, Karadeniz Rotary Kulübü ile birlikte elli e, Jersey düve hamile kaldı. E, yirmi beş kadına kadına e, şey yaptık. E, gelir düzeyi düşük. Ne bileyim e, ihtiyacı olan e, kadınları seçtik. Köyden muhtarlar ve e, onların da desteğiyle, yardımıyla. Şimdi buradayız. Hayvanlarımızı gördük. Onlara bir süre daha şey yem desteği de veriyoruz. Amacımız şu: hayvancılığı desteklemek, desteklemek, tarımı desteklemek, belediyenin bir eli kendi yurttaşı üzerinde olmak. Evet, buralar mahalle oldu. Yani şehirdeki Cumhuriyet Mahallesi'nden, e, yeni mahalleden farkı yok ama burasını, burada, burada yaşayanların, yaşayanlar da hem hayvancılık yapmalarını, tarım yapmalarını istiyoruz. Mahalleleşmemelerini istiyoruz. Köy kültürüyle kalmalarını istiyoruz. Adını kırsal mahalle koyduk ama yine köy olarak kalmalarını istiyoruz. Ee, bu yönüyle, bu yönüyle hem e, Rotary Kulübü'yle bunu daha büyüteceğiz. Guvernörümüz de burada, başkanımız da burada. Bize destek olacak.
Projemizin çok güzel bir noktasına geldik. Artık hayvanlarımızı verdik. Bir kısmı hamile kaldı, gebe kaldılar, e, tohumlamalar, doğum yapanlar da var. Mutluluk bu olsa gerek. Yani e, insanların gözündeki o mutluluğu görünce biz daha fazla mutlu oluyoruz. Bu bizim bir görevimiz, vatandaşa karşı olan, halkımıza karşı olan bir görevimiz. Çünkü bu halk bize çok şeyler verdi. Bizim de artık bu halkımıza vermemiz gereken şeyler vardı. Bunları veriyoruz. Şu anlaşıldı ki tarım ve hayvancılık çok önemli. Sevgili başkanımız da bu konu üzerinde uzun süreden beri dur- duruyor ve bizim de bunu desteklememiz gerekiyor. Bu projemiz burada bitmeyecek. Allah izin verirse e, süt ürünlerine yönelik mahalli, yani Atakum'un adını e, yaşatacak, daha uzun süreler e, tanıtacak e, bir e, projeyi daha inşallah yapacağız.